Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında tüccarlar Allah Resulüne geliyorlar, diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, bize kar haddi belirtsen ya. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam da diyor ki ne zulmedin ne de zulme uğrayın diyor. Maalesef şimdi hakikaten bugün 50 liralık bir ürün 150 lira olabiliyorsa bunu Allah yaptı demek aslında çok basiretsizce bir söz. Şayet bu söz böyle lanse edilmiş değilse, hakikaten bunu Allah yaptı deniliyorsa bu Diyanet'in, bizim literatürümüzde Diyanet bunu çok iyi biliyor, cebriye olduğuna delalet eder. Cebriye nedir bilir misin İsmail? Cebriye, müşrikler dediler ki Allah istemeseydi biz Allah'a şirk koşmazdık dediler diyor Kur'an'da. İşte bunlar da şöyle diyor, yani biz her şeyi Allah yaptı, fail Allah'tır. Evet, hayrı ve şerri dileyen ve yaratan Allah Azze ve Celle'dir. Ama kulların ahlakına, kulların şeyine hiç bakmamak mı lazım burada? İbn Haldun mukaddimesinde zaten bir devletin çöküşünü vergilere bağlıyor. Devlet idaresinin diyor şaşası, debdebesi güçlenir ve bu artık devlet bunu karşılayamaz hale gelir ve bunu milletin vergilerine yansıtır ve bu vergiler milletin belini büker ve bu da bir devletin çöküşüyle alakalıdır. Bugün baktığınız zaman makarnada özel tüketim vergisi olur mu ya? Makarnada özel tüketim vergisi var. 1 lira 25 kuruşluk Nuh'un Ankara makarnası 8,5-9 lira oldu. Bir kalıp kaşar peyniri 150 lira oldu. Buna ne derseniz deyin. Bunu Allah yaptı deyin, suçlayacak başkalarını bulun, başkalarını bulun ama ciddi manada ortada büyük bir problem var. İsmail, burası Türkiye. Senin apartmanında bina yönetimi oluyor, yönetim seçimleri oluyor değil mi?
Evet.
Bir Türkiye'de bir bina yönetim seçimlerinde yöneticilikten kaçan vatandaş niye Türkiye'yi idare etmek istesin? Değil mi? Çünkü kimse mesuliyet almak istemez. Kardeşim benim işim var, benim gücüm var. İşte ben vaktim olmuyor, binanın işleriyle uğraşamam diyen kişiler koskoca Türkiye'yi yönetmede birbirleriyle yarışıyorlar. Ve bu yarışmaların sonucunda diyor ki ben seçim sürecinde şu kadar bin lira para harcadım, bunu çıkarmam lazım diyor. Yani Türkiye'nin siyasi tarihinde Türkiye siyasetini okumuş ve bu ülkeye başbakan olmuş kaç kişi var? Meclise gidin bakın, kim aşiret ağasıysa, kim holding sahibiyse, kim zenginse onların vekilliği talep ediliyor. Yani böyle bir yerde bir şeyin düzelmesini bekleyemezsiniz. Beklemek de akıl kârı değil zaten.